Manifestosu üçüncü bölüm devam ediyoruz. Tüketiciyi kandırmadan kazanmak, yani gerçeğin manifestosu. Yalanın imparatorluğu aslında bu. On yıllardır reklam dünyası sahte mutluluklar, parıltılı kampanyalar, mükemmel hayatlar satıyor. Markalar tüketiciye yalan söylüyor. Bu ürünü al, hayatın değişecek. Bunu giy, özgürleşeceksin. <laughs> Bunu duyunca çok gülerim. Bu parfümü kullan, herkes sana hayran kalacak. Ama artık yalanın saltanatı çöküyor. Bence çöktü. Çünkü tüketici eskisi gibi değil. Artık sorguluyor, araştırıyor. Yalanı anında yakalıyor. Ve en önemlisi güveni bir kez kaybeden marka bir daha da kazanamıyor. Dünyada milyonlarca dolarlık kampanyalar yalanlara kurban gitti. Bir gıda markası tamamen doğal dedi, skandal patladı, yıllarca toparlanamadı. Bir otomotiv devi emisyonu düşük dedi, yakalandı. Milyarlarca dolar ceza ödedi. Bir teknoloji markası güvenli dedi ama ürünleri patladı, insanlar yaralandı, hatta bazıları öldü, pazar payı düştü. Yalanlar kısa vadede satış getirdi evet ama uzun vadede markayı yıktı, geçti. Yalanla büyüyen marka gerçeklerle çökmeye başladı. Peki dürüstlükle kazanan markalar? Bir kozmetik markası rakipleri gibi mükemmel modellerle photoshoplu kampanyalar yapmak yerine gerçek insanları gösterdi. Kusurları saklamadı, filtreleri kaldırdı ve sonuç satışlar patladı. Marka güven kazandı. Tüketiciyle duygusal bağ güçlendi. Çünkü insanlar artık gerçeği görmek istiyor. Peki nedir pahalı yalanların anatomisi? Yani markalar neden yalan söyler? Çünkü satışı hızlı arttırmak isterler, rakipleri geçmek isterler ve çalışanlar yönetimlerini memnun etmek isterler. Ama bu yalanlar skandallara yol açar, krizleri büyütür. Markayı yalancı damgasıyla bırakır. Modern tüketici yalandan daha hızlı kaçar. Dijital dünyada yalanlar ışık hızında yayılır ve marka için geri dönüş olmayan zararlar verir. Peki gerçeği söyleyen markaların gücü ne? Dünyanın en güçlü markaları artık kusurlarını açıkça söylüyor. Ürün hatalarını gizlemek yerine düzeltir ve paylaşıyor. Tüketiciyi aptal yerine koymuyor. Örneğin bir fast food zinciri ürünlerinde hatalı bir malzeme kullandığını itiraf etti ve herkese telafi kuponu gönderdi. Beklenmedik şekilde satışlar yüzde iki yüz arttı. Çünkü insanlar artık dürüstlüğe aç. Ee, tüketiciyi de dost yapmak gerekiyor. Marka tüketici ilişkisi uzun süre avcı av ilişkisi gibiydi. Ama artık bu dönemi kapatmalıyız. Tüketici hedef kitle değil, yaratıcı yol arkadaşı olmalı. Ee, burası bence çok önemli. Artık hedef kitle tanımından da uzaklaşmalıyız hepimiz. Çünkü onlar hedef kitle değil, yaratıcı yol arkadaşları. Markalar tüketiciyi kandırmak yerine onları sürece dahil etmeli.
Hikayeler tüketicilerle birlikte yazılmalı. Bir içecek markası yeni ürünü tüketicilerin önerileriyle gelişti, geliştirdi. Sonuç pazar liderliğine yükseldi. Çünkü marka artık biz size neyi satacağımızı biliriz değil, biz sizinle birlikte üretiriz dedi. Peki gerçeği patlatmanın ya da parlatmanın altın kuralları neler? Ee, öncelikle şeffaf olmak, hataları saklamamak, açıkça paylaşmak, yalan vaatlerden vazgeçmek, satışı değil güveni hedeflemek, tüketiciyle konuşmak, onlara tepeden bakmamak, yanlarında yürümek, hikayeni sahici olarak anlatmak yani samimi olmak, Photoshop'la değil gerçeklerle bağ kurmak. Şimdi yapay zekayla da değil, gerçeklerle bağ kurmak, bir daha altını çizelim. Dürüstlüğü ödüllendirmek, şirket içinde dürüst çalışanı değerli kılmak. Ee, bence şunlar olmalı. Tüketiciye asla yalan söylememeli markalar. Markalar kusurlarını saklamamalı, cesurca anlatmalı. Tüketiciyi hedef değil, yaratıcı yol arkadaşı yapmalı. Gerçeği saklayan markaların sonunu hep birlikte göreceğiz. Gerçeği parlatan marka, geleceği kazanan marka olacak. Bu podcast, tüketiciyi kandıran markaların tarihten silineceğinin manifestosudur. Gelecekte sadece bir şey hatırlanacak. Yalanla büyüyen markalar nasıl yıkıldı? Ve gerçekle büyüyen markalar nasıl dünyayı değiştirdi? Cesur markalar, dürüst markalar, tüketiciyle gerçek kura bağ kuran markalar. Geleceğin liderleri siz olacaksınız.